Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yalancı prefiteröl tarifi vereceğim. Yapılışını anlatacağım inşallah. Arkadaşlar şimdi bir litre sütümüzün içine bir buçuk kaşık yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı un, bir yumurta, bir paket vanilya, bir su bardağı şeker. Şimdi ilk önce bir su bardağı şekerimizi ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi nişastamızı ekliyoruz. Unumuzu ekliyoruz. Yumurtamızı ekliyoruz. Bunun topaklığı gidene kadar arkadaşlar ocağımızı yakmadan güzelce karıştırıyoruz. Şimdi ocağımızın altını yaktık arkadaşlar. Kaynayana kadar hiç beklemeden karıştırıyoruz, yoksa dibine yanabilir. Kıvamının bu şekilde olması lazım arkadaşlar. Şu anda altını kapatıyorum. Vanilyasını ekliyorum şu anda. Kap altını kapattıktan sonra hızlıca karıştırıyorum. Muhallebimizi soğuması için başka bir kaba boşaltıyorum arkadaşlar. Sonra üzerine streç film çekip dolaba koyacağım biraz soğuduktan sonra. Kremamızın üstünü bu şekilde kaplıyoruz arkadaşlar streç filmle. Kabuk tutmaması için. Yoksa kabuk tutar, kremamız pek iyi olmaz. Böyle daha güzel sonuç alıyoruz. Çikolata sosu yapıyorum arkadaşlar pastamın üzeri için. Bunun için malzemelerim bir su bardağı süt, bir su bardağı su, dört yemek kaşığı şeker, iki yemek kaşığı kakao, bir buçuk yemek kaşığı nişasta. Ben pasta çikolata sosumu kendim yapıyorum. Daha güzel ve daha lezzetli oluyor. Şekerimi boşaltıyorum. iki yemek kaşığı kakaomu boşaltıyorum. bir buçuk yemek kaşığı nişastamı. Bunların hepsini güzelce karıştırıyorum. Tıpkı muhallebide olduğu gibi arkadaşlar bunu da yapışmasın diye güzelce karıştırıyoruz. Şu anda tereyağımı koyuyorum. Arkadaşlar bir tatlı kaşığı tereyağı gayet güzel hem parlaklık veriyor çikolata sosumuzu hem de daha güzel lezzetli yapıyor. Bakın rengine. Soğuyan kremamızın son hali bu şekilde arkadaşlar. Çok güzelce soğudu. Şimdi kabımıza boşaltıyorum. Üzerine de krem şantiyi boşaltıp mikserle güzelce çırpacağım inşallah. Şimdi bir paket krem şantimizi boşaltıyorum. Bir paketi yeterli oluyor. Çırpmaya başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi bu bir paket kedi dilimizi bu şekilde dört parça haline getirerek kırıyoruz içine. Şimdi güzelce karıştırıyoruz bu malzemeleri.
Şimdi pastamızı buzdolabımıza koyup dinlendiriyoruz bir saat. Çıkardığımız pastamızın üzerine arkadaşlar soğutmuş olduğum çikolata sosunu da ilave döküyorum. İlave ediyorum. Çok güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, pastamızın son hali çok güzel oldu. Çok lezzetli oldu arkadaşlar. Yumuşacık. Herkese denemesini tavsiye ederim. Bakın. Herkese afiyet olsun.